Arkadaşlar reklam arası diyorlar ama iyi bir konuya temas ettik.
Evet.
Mesela Kayseri Park'ta bir iyileştirme dendi, deprem çatlağı dendi. Sonra da dendi ki hayır, ön kısım dükkanlar yapılacak. Burada mesela yeni bir şey yapılırken belediyeden izin alındı mı, tadilat ruhsatı var mı, yoksa orada bir kaçak yapımı var.
İzin alması lazım.
Melik Gazi Beğendiğin olduğu yer ön tarafta demir profillerle 3-4 kat çıkıldı. Ben sahibine de Bekir Bey'e de gönderdim. Dedi ki üstünü şöyle kapattık dedi. Bir tadilat ruhsatı var mı yoksa kaçak yapımı? Bu gibi durumlara müdahil olma konusunda nasıl bakıyor belediye?
Evet. Müdahale oluyoruz. Müdahale oluyoruz Osman Bey. Mesela Kayseri Park'a da Bekir Beylerin işletmesine de gerekli uyarıları yaptık. Bekir Beyler devam ettiği için kaçak yapı işlemini de yaptık. Gerekli yasal işlemleri yaptık. Kayseri Park'tan haberimiz olmadı. Kayseri Park sadece daha öncesinde böyle bir şey yapmayı, tadilat yapmayı düşündüğünü söylemişti. Bizim kafe yapıp yapmaması değil. Yani siz binanın dış cephesini de değiştirecek olsanız belediyeye başvurup tadilat ruhsatı almanız lazım.
Tadilat ruhsatı almanız.
Ama kafe yapacaksanız, buradan çıkma yapacaksanız tadilat ruhsatını alıp işlemi bitirdikten sonra ilave Büyükşehir'den Kent Estetik Kurulu'ndan izin alarak sundurma yapabiliyorsunuz. O da yeme içme mekanları için, kafe için, lokanta için. Biz bunları söyledik. Daha sonrasında Büyükşehir Kent Estetik'ten zannediyorum karar geçirmişler ama o karara da baktım. 3194 nolu İmar Kanunu'na göre ilgili belediyesinden izin almaları, proje tadilatı yaptırmaları gerekiyor. Onu bizden tadilat ruhsatı almadan yaptırmaya başladık da biz hemen onu durdurduk. Genel müdürümü de aradım. Yazılı ihtarımızı da verdik. 15 günde süre verdik.
Bravo.
Şimdi burada olması gereken o.
Olması gereken bu. Yani.